Önemli olan şu. Biz 1915'te İngilizleri durdurduğumuz halde 1920'de bu insanlar İstanbul'u işgal ettiler. Yani bayağı savaş kruvazörleriyle, bir sürü askerlerle, devriyelerle, karakollarla İstanbul'a çıktılar, yürüdüler, gösteri yaptılar. Her tarafta bayraklarla karşılandılar. Orada işte Zito Venizelos, yani yaşasın Venizelos şeyleri, çığlıklar arasında, yani aynı zamanda İstanbul'daki azınlıklar da onları destekleyen bir durumda olarak İstanbul'u bir kara şeyin içine itmiş idiler. Ve bu yani bize dışarıdan biçilen bir kefendi. Bu kefenin de maalesef biçicilerinden bir tanesi de sarayda oturan padişahlık rejimiydi. Padişahlık İngilizlerle işbirliği yaparak ve kendi mollalarıyla uçaklardan bildiriler attırarak Anadolu'daki Kurtuluş Hareketi'ne karşı çok büyük bir savaş yürütmüştür. Bu az buz bir iş değildir aslında. Ve bunun İstanbul'un işgalden kurtuluşunun aslında Türkiye'nin yeni bir yöne açılmasıyla ilgili olduğunu düşünmemiz gerekir. Ve bu İstanbul tarihi belki de şu yönden çok trajiktir. Türkiye'nin bu maküs talihini yenmesi açısından önemli bir noktayı içermekte. Fakat aynı zamanda da trajik bir şekilde İstanbul halkının karanlığa gömülmesine yol açmakta idi. Aydınlık neyse ki büyük uğraşlardan, büyük ölüler verdikten sonra yani 3-4 yıl sonra ortaya çıkabildi. İnsanların nüfusunun çok fazla gelmeye başladığı, geometrik diziyle arttığı bir dünya üzerinde yaşıyoruz ve bunu yıllar, yıllar önce Papaz Malthus dile getirdiğinde alay ettiler. Belki içeriği alay edilecek bir içerikti. Fakat bugün dünya yani 1 milyar bile olmayan 500 milyon nüfusu barındıran bir yer değil. Ve artık çok kısa süre içinde yakın bir tehlike olarak su, toprak rejiminin bittiğini görmekteyiz, bittiğini göreceğiz. Yani ormanlar her gün yanıyor ve insafsızca topraktan şey çıkartmak, altın çıkartmak için suyun yok edildiği bir dünyanın var olduğunu görmekteyiz. Altın nedir sorusu gerçekten çok acıklı. Yani İstanbul maalesef buna kurban edilmiş durumda. İstanbul nüfusa ve betona kurban edilmiş durumda.